Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd o Allah'ındır ki göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi O'nundur. Ahirette de hamd O'nundur. O hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyden haberdardır. Yere ne giriyor ve ondan ne çıkıyor, gökten ne iniyor ve ona ne çıkıyorsa Allah hepsini bilir. O çok merhamet edicidir, çok bağışlayıcıdır. İnkar edenler bize o kıyamet saati gelmez dediler. De ki, hayır öyle değil. Gaybı bilen Rabbim hakkı için kıyamet size mutlaka gelecektir. Onun ilminden göklerde ve yerde zerre kadar bir şey kaçmaz. Bundan daha küçük ve daha büyük ne varsa hepsi muhakkak açık bir kitaptadır. Çünkü Allah iman edip iyi ameller işleyenlere mükafat verecektir. İşte onlar için bir mağfiret ve cömertçe verilmiş bol rızık vardır. Ayetlerimizi hükümsüz bırakmak için yarışanlara gelince, onlar için de pek kötü ve elem verici bir azap vardır. Kendilerine ilim verilmiş olanlar görüyorlar ki, Rabbinden sana indirilen Kur'an hakkın kendisidir. O gücüne nihayet olmayan, her hamde layık bulunan Allah'ın yolunu gösteriyor. Böyleyken inkar edenler şöyle dediler. Siz öldükten sonra didik didik parçalandığınız vakit yeniden bir yaratılış içinde bulunacaksınız diye size bir takım haberler veren kişiyi gösterelim mi? O bir yalanı Allah'a iftira mı etti? Yoksa kendisinde bir delilik mi var? Hayır, doğrusu ahirete inanmayanlar derin bir sapıklıkla azap içindedirler. Ya gökten ve yerden önlerindekine ve arkalarındakine bir bakmazlar mı? Dilesek kendilerini yere geçiriveririz. Yahut gökten üzerlerine parçalar düşürüveririz. Şüphesiz bunda Allah'a yönelen, Hakk'a gönül veren her kul için bir ibret vardır. Andolsun ki biz Davud'a tarafımızdan bir fazilet verdik. Ey dağlar! Onunla beraber tesbih edin dedik. Ve bunu kuşlara da emrettik. Ve ona demiri yumuşattık. Bol bol zırhlar yap ve biçimlemede ölçüyü gözet dedik. Siz de iyi işler yapın. Çünkü ben her yapacağınızı gözetiyorum. Süleyman'ın emrine de rüzgarı verdik. Sabah gidişi bir aylık, akşam dönüşü bir aylık yoldu. Erimiş bakır menbaını da ona sel gibi akıttık. Hem Rabbinin izniyle elinin altında cinlerden de çalışan vardı. Onlardan da kim emrimizden dışarı çıkarsa ona ateş azabından tattırdık.
Onlar ona mihraplar, timsaller, heykeller ve havuzlar gibi çanaklar ve sabit kazandan her ne isterse yaparlardı. Çalışın ey Davud hanedanı! Şükür için çalışın. Ama kullarım içinde şükreden azdır. Ne zaman ki Süleyman'a ölümü hükmettik, cinlere onun ölümünü sezdiren olmadı. Yalnız bir güve böceği yere dayandığı asasını yiyordu. Bu sebeple Süleyman yere yıkılınca ortaya çıktı ki cinler eğer gaybı bilir olsalar o zilletli azap içinde bekleyip durmazlardı. Andolsun ki Sebe kavmi için oturdukları yerde bir ibret vardı. Sağdan ve soldan iki bahçe onlara Rabbinizin rızkından yiyin de ona şükredin, ne güzel bir belde ve çok bağışlayıcı bir Rab denildi. Fakat onlar şükürden yüz çevirdiler, bakmadılar. Biz de üzerlerine Arim selini salıverdik ve o güzelim iki bahçelerini buruk yemişli, ılgınlık ve içinde biraz da sidir ağacı bulunan iki harap bahçeye çevirdik. Bunu onlara nankörlüklerinin cezası yaptık. Ve biz hep böyle çok nankör olanları cezalandırırız. Biz onlarla o bereket verdiğimiz memleketler arasında sırt sırta şehirler meydana getirmiştik. Ve onlara da muntazam gidiş geliş düzenledik. Onlara buralarda gecelerce ve gündüzlerce emniyet içinde gezip yürüyün dedik. Buna karşı onlar, ey Rabbimiz, seferlerimizin arasını uzaklaştır dediler. Ve nefislerine zulmettiler. Biz de onları efsanelere çevirdik ve tamamen didik didik dağıttık. Şüphesiz ki bunda çok şükredecek her sabırlı için elbette ibretler vardır. Yine yemin ederim ki İblis onlar hakkındaki zannını hakikaten doğru buldu da içlerinden müminlerden ibaret bir gruptan başkası ona uydular. Halbuki iblisin onlar üzerinde hiçbir saltanat kudreti yoktu. Fakat biz ahirete imanı olanı belli edecek, ondan şüphe içinde bulunanı ayırt edecektik. Öyle ya, Rabbin her şeyi gözetleyendir. De ki, Allah'ı bırakıp da Tanrı saydığınız putlarınıza istediğiniz kadar yalvarın. Onların ne göklerde ne yerde zerre kadar güçleri yetmez. Onların bunlarda bir ortaklığı da yok. Allah'ın da onlardan bir yardımcısı yoktur.
Allah'ın huzurunda şefaat de fayda vermez. Ancak izin verdiği kimseninki müstesna. Nihayet kalplerinden dehşet gönderildiği zaman Rabbiniz ne buyurdu derler. Şefaat sahipleri de hakkı söyledi derler. O her şeyden yüksek ve büyüktür. De ki, size göklerden ve yerden rızık veren kimdir? Yine de ki, Allah'tır. Herhalde ya biz ya da siz mutlak bir hidayet üzerindeyiz veya açık bir sapıklık içindeyiz. De ki, siz bizim yaptığımız günahlardan sorumlu tutulmazsınız. Biz de sizin yaptıklarınızdan sorumlu olmayız. De ki, Rabbimiz hepimizi bir araya toplayacak. Sonra da hak hükmüyle aramızı ayıracaktır. Asıl hüküm veren ve her şeyi bilen O'dur. De ki, ona ortak diye takıştırdıklarınızı bana gösterin bakayım. Hayır, öyle şey yoktur. Doğrusu güçlü ve hikmet sahibi olan ancak Allah'tır. Biz seni ancak bütün insanlara bir müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Ve eğer gerçekçiyseniz bu vaat ne zaman olacak diyorlar. De ki, size vaat edilen öyle bir gündür ki ondan ne bir an geri kalabilirsiniz ne de ileri geçebilirsiniz. Kafirler, biz ne bu Kur'an'a inanırız ne de ondan öncekilere dediler. Fakat o zalimler yakalanıp Rablerinin huzuruna durduruldukları zaman birbirlerine söz atarken bir görsen, bir taraftan zayıf düşürülenler o büyüklük taslayanlara siz olmasaydınız biz mutlaka mümin olurduk derler. Diğer taraftan büyüklük taslayanlar zayıf düşürülenlere size hidayet geldikten sonra sizi ondan biz mi çevirdik? Hayır, siz kendiniz suçluydunuz derler. O zayıf düşürülenler de o büyüklük taslayanlara hayır, işiniz gece gündüz hilekarlıktı. Çünkü siz bize Allah'ı inkar etmemizi ve ona eş koşmamızı emrediyordunuz derler. Bunlar azabı gördükleri zaman içlerinden pişmanlık geçirmektedirler. Biz de o kafirlerin boyunlarına demir halkalar geçirmişizdir. Onlar sadece yaptıklarının cezasını çekiyorlar. Biz herhangi bir memlekete tehlikeyi haber veren bir uyarıcı gönderdikse mutlaka oranın refah ile şımartılmış olanları biz sizin gönderildiğiniz şeyleri tanımayız dediler. Ve yine dediler ki biz malca daha çoğuz, evlatça da bize azap edilmez. De ki Rabbim rızkı dilediğine genişletir, dilediğine sıkar. Fakat insanların çoğu bilmezler.
Halbuki sizi huzurumuza yaklaştıracak olan mallarınız ve evlatlarınız değildir. Ancak iman edip de salih amel işleyenlere gelince, işte onların amellerine karşı kendilerine kat kat mükafat vardır. Onlar cennet köşklerinde emniyet içindedirler. Ayetlerimizi hükümsüz bırakmak için yarışanlara gelince, işte onlar Hakk'ın huzuruna azap içinde getirileceklerdir. De ki, gerçekten Rabbim kullarından dilediği kimseye rızkı hem genişletir hem daraltır. Her neyi hayra harcarsanız o onun yerine başkasını verir. Hem o rızık verenlerin en hayırlısıdır. O gün Allah onları hep birlikte mahşere toplayacak. Sonra meleklere şunlar size mi tapıyorlardı diyecektir. Onlar da seni tenzih ederiz. Bizim onlara karşı sığınacak velimiz sensin. Hayır, onlar cinlere tapıyorlardı. Çoğu onlara inanmışlardı diyecekler. İşte o gün birbirinize ne bir menfaate ne de bir zarara sahip olursunuz. Ve biz o zulmedenlere tadın bakalım o yalan deyip durduğunuz ateşin azabını deriz. Karşılarında açık deliller halinde ayetlerimiz okunduğu zaman o zalimler bu başka değil, sırf sizi atalarınızın taptığı tanrılardan men etmek isteyen bir adam dediler. Ve bu Kur'an başka bir şey değil, sırf uydurulmuş bir iftira dediler. O kafirler hak kendilerine geldiği zaman bu apaçık bir sihirden başka bir şey değil dediler. Halbuki biz onlara öyle ders alacakları kitaplar göndermedik. Kendilerine senden önce bir uyarıcı da göndermedik. Onlardan öncekiler de yalanlamışlardı. Hem bunlar onlara verdiklerimizin onda birine eremediler. Peygamberlerimi yalanladılar. Ama beni inkar edişin sonu nasıl oldu? De ki, size sadece bir tek nasihat edeceğim. Şöyle ki, Allah için ikişer, üçer ve teker teker kalkarsanız, sonra da iyi düşünürsünüz, arkadaşınız da peygamberde delilikten eser yoktur. O yalnız şiddetli bir azabın önünde sizi sakındıracak bir peygamberdir. De ki, ben sizden herhangi bir ücret istemiyorum. O sizin içindir. Benim ecrim ancak Allah'a aittir. O her şeye şahittir. De ki, gerçekten Rabbim hakkı yerli yerine koyar. O gayıpları hakkıyla bilendir. De ki, hak geldi, batılın önü de kalmaz, sonu da.
De ki eğer ben yanılırsam yalnız benim adıma yanılırım. Ve eğer hidayeti bulmuşsam bilinmeli ki Rabbimin bana vahiy vermesiyledir. Çünkü O yakındır, işitir, işittirir. Onları telaşa düştükleri zaman görsen artık kaçamak yoktur. Yakın yerden yakalanmışlardır ve ona iman ettik demektedirler. Fakat onlar için ahiret gibi uzak bir yerden imana el sunmak, ulaşabilmek nerede? Halbuki daha önce dünyada onu inkar etmişlerdi. Uzak yerden gayba taş atıyorlardı. Artık kendileriyle arzularının arasına set çekilmiştir. Tıpkı bundan önce benzerlerine yapıldığı gibi. Çünkü hepsi işkilli bir şüphe içinde bulunuyorlardı. Sadakallahülazim.